Geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, bir sürü görev yapacağız. Şimdi
Bir. Evet, bugün polis görevlerini yapacağız arkadaşlar.
evet. Çünkü onlar daha çok para veriyor.
Canlı biliyorsunuz şurada paramız gözüküyor.
Evet. Kanka bak, poligon görevi dediğim bu işte.
Yani buraya, yani buraya geliyoruz.
Açılmış. Şimdi arkadaşlar poligon görevini yirmi iki bin beş yüz T L veriyor. Bugün bayağı bir para kasacağız. Yanımda arkadaşım var arkadaşlar. Onun adı Eymen. Benim adım da Bedirhan. YouTube kanalımız var. YouTube kanalımın adı e, ALİMAN yani Eymo.
Eymo. Şimdi silah hedefini yapacağız artık.
Ta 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 ta. <laughs> Evet. Çıkan noktaya ateş edeceğiz. Siz bunu biliyorsunuzdur Car Simulator ikide. Ben bu oyunu çok seviyorum. İlk defa e, keşfediyorum. Yani ben bu oyunu çok oynuyorum arkadaşlar. En sevdiğim oyun. Bu oyunu ben buldum. Hiç kimse bilmiyordu. Sadece oyun avcısı indirmiş. Bir de oyuncu avcısı diye. Oğuz diye birisi var. Siz tanımazsınız belki, o da YouTuber. Car Simulator iki videosu çekiyor. Arkadaşlar. Hadi on bin yaparız. Hadi on bin.
Hadi arkadaşlar on bin yapalım. Dua edin.
Bu videoya sizden elli bin like istiyorum arkadaşlar. Bir de elli bin abone istiyorum. Hadi abi on bin, on bin, on bin.
Hadi arkadaşlar on bin oldu ya.
Aha on bin oldu gerçekten. Sonuncuyu da vurdum. Hadi şunu da.
Son on bin.
Kazandık. Oha! yüz altı nokta iki yüz elli yedi T L'miz oldu. Ha bu reklamlar ne ya? Bıktım abi ya.
Arkadaşlar siz de bıktınız değil mi reklamlardan?
Abi yeni bir polis görevi var. Nerede?
Arabamız yok.
Takip. Hani araba.
Araba yok diye çok korktum.
Arabası nasıl? Şekil değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ben bu golf arabayı çok seviyorum. Ve büyüyünce de bu arabadan alacağım. Kanka yaşlarımızı söyleyecek mi? Eymen sen kaç yaşındasın kanka?
dokuz arasıyla sekiz arası.
Eymen sekiz yaşında arkadaşlar. Ben de sekiz yaşındayım.
Tamam.
Ay ben nereye gidiyor? Yardırdım gidiyorum ya.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber devam. Evet arkadaşlar. Bu biraz uzun video olacak. Baştan
Arkadaşlar bir şey döküldü ama.
bir şey mi döküldü?
Bir şey döküldü diyor. Bir şey yıkıldı.
Yani o şey. Ya abi ya dışarı daha güzel, dışarıdan yapmak daha güzel. Takip görevini yapalım. Bir de görevleri yaparken paralar yükseliyor arkadaşlar.
Başlıyoruz. Ve karşınızda bizim modifiye ettiğimiz polis arabası.
Diyemiz evet. Biz bunu bir yerden bulmuştuk. Sonra mafyaya verdik. Vermeden önce modifiye ettik.
Yer arkada.
Ay nereye gidiyorum anasını? Hep oraya gönder e, iki kez oraya yaptı ya. Videoda hep oraya yaptı ya.
Hı. Arkadaşlar gidiyoruz sanırım.
Bu sefer çok... Aha su, e, oto yıkamanın yanında.
Oto yıkamanın yanındaymış.
Ay abi niye kayıyorsun ya?
Arkadaşlar araba çok kaygan.
Ay oha abi ya, daha nereden başlattı? Oo. Adamlar kaçtı bile. Aa, şimdi
Evet arkadaşlar, biz mi hırsızlar mı?
kestirme bir yol buluyoruz. V S. Aha bak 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 nasıl gidiyor baba baba.
Hmm.
Baba baba. Oğlum Dotke nasıl hızlı gidemiyorsun?
Arkadaşlar bizi tutun.
Ana. Aha.
Allah bir gram.
Ölmedi ölmedi. Şu hala da. Abi. Bunlar ne yapıyor?
Gidiyor gidiyor.
Arabada düzgün gidemiyor ki. Şimdi ben sizin evladım. Abi bu ne ya? Oo! Bu ne abi?
Arkadaş.
Adamlar gitti anasını satayım ya. Ne hızlı bunlar.
Arkadaşlar çok hızlı bunlar. Hemen yakalamalıyız. Hadi tüm gücümüzle koşalım arkadaşlar.
Koşalım mı? Aha, aha.
Koş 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 koş.
Ana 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 kesme kesme kesme.
Ha.
Abi yakalayamayacağız ya. Ya geri geri niye gidiyorsun? Lan bak. Öldüreceğim seni Dotke.
Abi çok az sürem kaldı. Ha, ana ana. Aha. Öldüremedim, öldüremedim. Kesin.
Tek, tek de bitti adam.
Abi hala gidiyor, hala gidiyor.
Adam hemen
Ya kayma, kayma. sekiz saniyem kaldı. Lan! Hadi hayırlı olsun.
Ya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ya bitti bir de.
Evet. Bitmedi oğlum, hala bakıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar teslim yolundan gideceğiz. Derken. Evet arkadaşlar şimdi başka kullanıcıya veriyorum arabayı. Al kanka. Şimdi ben sucuğun oraya yaklaşayım. Dur. Kovalama şeyine geleyim. Sen kovalamış ol kanka. Ben kovalayamadım, yapamadım.
Ben, bu benim işim.
Ver bak. O o o abi.
Arkadaşlar benim işim. Beni gibi
Bak kanka bak, daha uzaktan başlıyor. Başla. Bekle peşinden diye ne yapıyor? Çık kanka. Kanka dur dur dur.
görmüyor.
Abi donuyor video çekerken ya. Oo kanka sen hiç süremiyorsun. Çevirsene abi direksiyonu. Kanka. Senin ben süreceğim arabanı. Oo. Yeniden başlat daha iyi. Ver abi ver kanka. Biz bu görevden çıkalım. Başka bir görev yapalım abi. Gıcık oldum ya. Çık abi ya. Bak, aa, Poligo'yu bir daha yap bak. Ha, Poligo'yu bir daha yapacağız. Hedef zaten burası. Hmm.
Senin hep poliko var.
Yok aynen. Abi bir tane daha niye silah? Alsana abi işte. Tamamdır. Bu silah alınca oluyor.
dört yüz elli. dokuz yüz. Abuzittin. Biliyor. Aha boşa gitti. Boşa gitti.
Arkadaşlar vuruyoruz.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi Bedirhan. Niye gülüyor? Arkadaşlar birazdan videoyu kapatalım. Eymen öyle diyor yani birazdan kapatacağız. Şu görevi bitirelim. Ee, videoyu ka- kapatacağız. Para kasacağız bugün. Bugün işimiz para kasmak arkadaşlar. Bayağı bir binlerde para kastık. Önceden beş T L'miz vardı. beş beş. beş liramız vardı ya. Hadi. Hadi son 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 hadi hadi.
Son dört saniye arkadaşlar.
Son son. Ay boşa gitti neyse. Olsun yine de kazandık.
Oo!
Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.